Ve aleyküm selam.
Monsieur le Président.
Ehlen ve sehlen.
Ça va bien.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip ERDOĞAN, Nijer Başbakanı ve Ekonomi ve Finans Bakanı Ali Mahamane Lamine Zeyne'yi Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabul etti. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre görüşmede Türkiye ve Nijer arasındaki siyasi ve ekonomik ilişkiler, terörle mücadele, bölgesel ve küresel konular ele alındı. Cumhurbaşkanı ERDOĞAN görüşmede Nijer'in siyasi, askeri ve ekonomik bağımsızlığını güçlendirici adımlarına yönelik Türkiye'nin desteğini ifade etti. Türkiye'nin Nijer halkını mağdur eden dış askeri müdahalelerin karşısında durduğunu ve buna devam edeceğini belirten ERDOĞAN, Türkiye'nin Nijer'e yönelik desteklerini arttırarak sürdüreceğini, iki ülke arasındaki ticaret hacmini arttırmak için adımlar atılacağını kaydetti.